Merhaba arkadaşlar. Bugün kule savunma oyunu oynuyoruz. Burada minik bir köyümüz var. Bunun baş düşmanımız var. O bizi yenmeden biz onu yenmeye çalışıyoruz. Böyle minik tatlış bir oyun. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Son kez şuralara 2-3 tane de okçu ekleyeceğim. Ah. Heh, şu para kalmadı. Neyse, hadi başlayalım. Bu oyunu yapan bir tane oyun firması var. O firma çok gelişmiş, çok fazla oyun falan yapmış. Ben de o oyun firmasında oyun indiriyorum. Normal ama çok güzel. Normal oyun indirdiğimiz yerden. Böyle bir taktik yaptım. Buradan gelen askerler burayla savaşacak. Önden gelen askerler komutan sayesinde çok kolay bir savaş yapacak. Ve son olarak bu köşe ve altı aşağısı da buradan gelen askerler ve okçularla birlikte güzel bir savaş yapacaklar. Ve biz de askerleri kurup döşeyip istiyoruz. Oyun böyle. Ne güzel savaşıyorlar. Ve bu yerdeki şeyler de tuzak. Oraya basan bir düşman şey oluyor, ölüyor. Oha, hepsi oraya gitti. Bazıları da şuraya gitsin. 2-3 kişi falan. Sen ne duruyorsun? Sen de buraya gel. Oradaki mızrakçılar o adamı öldürdü. Bak, onu düşünmüştüm. Adam gelirse diye.
Neyse, yine bir düzen yapalım. Çok zaman olacağı için atlıyorum buraları. Birazdan gel. Ve yine merhaba arkadaşlar. Ve böyle bir taktik yaptım. Buradakilere demedim, içeridekileri. Buradakilere bir tane kare oluşturdum. Buradakilere de. Bunlar buradalar. Bunlar falan. Düşman bir iki tane gelince buradan direkt dalacaklar. Burada zaten kral olduğu için kolay kazanırız önde. Ama ne olur ne olmaz diye bir iki tane de adam yerleştirdim. Ve savaşa başlayalım. Burada bir şeyler diyor. Kral ve askerleri güçlendirebiliyoruz. Ve buradaki kaybettiğimiz ve kazandığımız paralar öbürkü bölümlere de işliyor. Güzel, mantıklı bir oyun serisi yapacağız. Buradan düşmanlar geliyor. Sen şuraya git. Sen de şuraya git. Tamam. O yüzden bütün bir iki maçta kazandığımız paraları öbürkü maçta kullanacağım. Şu an kralı da kontrol edebiliyoruz. Ama şimdilik gerek duymuyorum. Çünkü okçular baya bir öldürüyor. Oha. 1000 tane ok attılar. Bir tanesini vurdurabildiler. Ben neden konuşamıyorum ki? Bazı askerleri iki yönden kıstırdım. Düşman askerleri. Ve savaşı kazanmamız az kaldı. Ve kazandık. İyi para da verdi. Şimdi ben bunları dizip yine geleyim. Ve yine bay. Ve dizdim askerleri arkadaşlar. Buradakiler çok işe yaramıyor ama olsun. Buraya da ilerleyen zamanlarda ya da hiç asker koymam buraya. Şöyle bir taktik oluşturdum. Burada 5-6 tane en üstte, yani burada 5-6 tane asker koydum. Normal. Burada 4 tane asker var. Burada 1, 2, 3, 4. Biri de kral zaten. Bu o üstteki bu üçü kralı koruyorlar. Bu 4-5 tanesi de savaşıyor normal. Ve başlayalım. Yine geliyorlar, acele edin diyor. Buradaki minik barikatları yıktım. Evdekileri önünde. İyi para kazandırdı. Biri 25'miş. Yakında Birinci Dünya Savaşı oyunu da çekmeyi düşünüyorum. Hatta Roma'ya da çekeceğim. Bak adamlar ne güzel taktik yapmışlar. Önde iki tane komutan, araya da iki tane. Tam 9, 18 tane asker göndermişler. Arkada da en güçlü askerler. Bazen vurma sesleri gelmiyor. Benim elim değil. Ha, benim kulaklık vardı. Onunla neden çekmedim ya? Neyse. Öbürkü bölümlerde çekeriz. Zaten şarjım da 5. Uy, orduya bak be. Saldırın oğlum. Saldırın. Bütün askerler. Kral sen saldırma. Çünkü kralın canı çok gidebilir. Askerler yetmeyebilir ya. Kral ölürse maç da bitiyor. Öldü ve maç bitecek. Az kaldı. Ah, tek başına savaşıyor. Kapıyı. Çok az askerimiz kaldı ya. Bu savaş kötüydü. Kötü. Baya kötü. Bir tane daha mı dalga? Yok. Bir tane daha dalga gelseydi yoksa biterdik. Neyse ben bunlardan dizeceğim. Rastgele hemen dizip. Evet arkadaşlar. Yamuk, baya yamuk bir plan yaptım. Buradaki ya yine plan aynı.
Zaten nasıl askerimiz var? Aha, komutan kral konuşuyor düşmanlar. Diyor ki benim askerlerim sizin askerlerden daha güçlü ve benim askerlerim çok acele eder gibi bir şey dedi. Çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Şu orduya bak. Bayağı büyük orduymuş. Yakında atlı askerler de açacağız. 2-3. bölümde falan. Yakında kulaklıkla da çekeyim. Ben bir tane almıştım A101'den 20 TL'ye. İnşallah iyi olur. Hadi askerler. Dur komutan, sen saldırma. Ne yapıyorsun? Yanlışlıkla komutana saldırı komutu verdim. Kaybedeceğiz. Neden ben bu askerlerden düştüm ya? Neyse. Şu destekler. Savaşa. Ya okçumuz öldü be. Okçular çok para ediyor. Yakında. Hayır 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 hayır. Arkadan da ok fırlatıyorlar. Bir daha bu askerlerden dizmeyeceğim ya. Ya 500 mü? Ben bundan alacağım. Dur göstereyim. Bundan almak istiyordum ama paramız yok. Neyse. Sonra artık. Şunu da şöyle, tamam. Şimdi asker dizmeye başlayalım. Bayağı büyük bir ordu kurmaya çalışacağım. Hatta bazı yerleri de satarım. Öyle. Taktik şu. Bak, en üstteki askerler gelen düşmanları etrafında çevirecek. Bunlar da aynı şekilde ve yuvarlak haline getirip düşmanları bir araya sıkıştırıp daha iyi yenebiliriz. Öyle düşündüm ama biraz zor. Şunlar son kısımları da koyayım.
Şuraya da bir tane okçu. Ve bitti. Hadi bakalım. Aha, bu sefer geliyor. Kral vs kral savaşacak. Düşmanlar geliyor bakalım. Sesim gelmezse ses yazarım falan. Bak öndeki askerler koşarak geliyor. Ama bizim okçular hemen okla vururlar. Bak benim taktik işe yarıyor. Bak taktik her şeydir savaşta. Neden herkes komutanın etrafına dolaştı? Ana! Düşman komutan geliyor. Bu oyunun hilelisi var. Eskiden ben de. Hatta 2-3 kere falan indirdim. Ama hep bozukluk oldu. Allah Allah. Neyse. Normal oynayacağız galiba. İlerliyor düşman. İlerliyor. Bu tek atarsa ölürüz. Kral sen saldırma. Siz de şunları oyalayın. Ve kralı öldürdük. Hayır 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 hayır. Sen şunu oyala. Oh, ölmüş. Ve sonuncu düşman da öldü ve zafer. Arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. 3 aydır video atmıyorum. Onu yeni fark etmişim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ve bay bay.